Evet, bakalım güvertelerimizde. Maşallah domateslerimiz kocaman olmuş ama daha meyve yok. Görüyorsunuz. Bu sene verim alamadık. Biberler güzel. Patlıcan orada olmuş. Bak biberlerimiz dökmüş. Bak biberlerimiz çok güzel olmuş. Domateslerimiz burada. Bak domatesleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bak domates. Şöyle kurumuş iki tane küçük domates alalım bari. Hiç çeri domates dikmişler. Çeri domates zaten evlebi gibi. Evet, domatesler, biberler susamış zaten. Bu da pancarımız. Bu da tudumuz. Tudun dibi de seçilmesi gerekiyor. Biberler güzel olmuş. İşte şu an meyve durumları bitti zaten. Şu an işte güvertelerimiz var. Şurada biraz kara erimiz var. Gidip biraz kara erik yiyelim. Amcamızın kara eriğinden. Bu da Ali amcamın evi. Bakalım burada ne var? Pipirim varmış. Bu pipirim miydi? Yok. Bu diğer boğut. Yok, bu yenmez. Kara erimiz var. Biraz kara erik yiyelim. Ali amcamın kara eriği çok güzel. Ondan yiyelim biraz. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Şimdi birazdan sizlerle dönüş yapacağız. İşte böyle köy hayatı bu. Köy hayatı biliyorsunuz. Bak bu erik çok güzel şu an. Çok lezzetli. Bundan biraz koparalım. Bakın. Çok normalde eşkiydi ama şu an artık eşki değil. Evet, tatlı olan bu. Bu bal gibi. Bu onun biraz daha değişiği, kızarmış. Bunda meyve var. Bu bal.
Çürümüşleri de var tabii ki. Şimdi gidelim. İşte böyle. Anca işte bu da burası da bizim sergen yerimizdi. Burası isimdamımız. Köyde gerçekten yaşanmak güzel ya. Köyde köy hayatı gerçekten güzel. Çünkü yani her şey doğal. Her şey doğal, her şey güzel. Onun için mücadele edeceğiz. Bakın görüyorsunuz güvertelerimiz, köy hayatı. Bak böyle yeşillik, böyle manzara nerede var? Var mı hiçbir yerde? Yok. Sadece bizim köyde var işte arkadaşlar.